Hükümet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere az sonra Madrid'e hareket edeceğiz. Zirve Ukrayna'daki savaşın devam ettiği kritik bir dönemde gerçekleşiyor. Madrid'de NATO'nun Avrupa Atlantik coğrafyasının güvenliği bakımından oynadığı asli rol teyit edilecek. Zirve aynı zamanda ittifakın kendini değişen güvenlik ortamına adapte etmesi bakımından önemli bir kilometre taşı olacaktır. Bu bağlamda NATO'ya önümüzdeki vadede yön verecek yeni stratejik konsept kabul edilecek. Zirve oturumlarında Ukrayna Savaşı'nı, ittifaka yansımalarını, NATO'nun caydırıcılık ve savunma gayretlerini, terörizmle mücadele başta olmak üzere güneyden neşet eden tehdit ve meydan okumaları ele alacağız. Zirveden temel beklentimiz ittifak dayanışmasının koşulsuz biçimde ortaya konulmasıdır. Müttefiklerimizden terörizmin tüm tür ve tezahürleriyle mücadelede ayrım yapmamalarını, bir müttefike yönelik tehdidin aslında NATO'nun geneline yönelik tehdit anlamına geldiğini görmelerini bekliyoruz. İsveç ve Finlandiya'nın üyelik başvurularının ardından yaşanan süreç tabiatıyla zirve bağlamında öne çıkan konulardan biri olacaktır. Bu hususa dair yaklaşımımız artık herkesin malumudur. En başından beri Türkiye'nin hayati çıkarlarını tehdit eden P K K'nın ve P Y D Y P G başta olmak üzere her türlü uzantısının bu ülkelerde rahatça hareket etmelerine mani olunmasına dair beklentimizi vurguluyoruz. Bu haklı tutumumuzu zirve vesilesiyle bir kere daha açıkça anlatacağım. İkili görüşmelerimde de bu konu gündemde olacak. Bugün Madrid'e gittiğimizde İsveç Başbakanı ve Finlandiya Cumhurbaşkanı ile Genel Sekreterin de katılacağı bir dörtlü zirve gerçekleştireceğiz. NATO üyeliği çeşitli sorumlulukları da beraberinde getiriyor. İsveç ve Finlandiya NATO'ya üye olacaklarsa ittifakın yetmiş yıllık mensubu Türkiye'nin güvenlik endişelerini dikkate almak zorundalar. Bunun aksi düşünülemez. Değerli arkadaşlar, Ukrayna'daki savaşın bir an önce sona erdirilmesi için iki tarafla da temas halindeyiz. Hatırlanacağı üzere müzakereler Yaşanan en önemli ilerleme Mart ayında İstanbul'da düzenlediğimiz toplantı sayesinde olmuştur. Zirvede müttefiklerin Ukrayna'ya desteği sürerken NATO'nun çözüm yolunda bir vizyon ortaya koyması gerektiğini de vurgulayacağım. Türkiye, NATO misyon ve harekatlarına en fazla katkı yapan ilk beş müttefikten biri olarak üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirmektedir. Karada, denizde ve havada en ileri teknolojilerden de yararlanarak ittifaka ciddi kuvvet ve yetenek sağlıyoruz. Aynı zamanda NATO'nun sınırları da olan güney hududumuzun ötesinde terörizmin ve Suriye başta olmak üzere göç hareketlerinin önlenmesinde kritik roller üstlenen bir ülkeyiz. Tehditlerin çeşitlenerek arttığı bu dönemde de müttefiklerimizle birlikte Madrid'de ittifaka verdiğimiz önemi teyit edeceğiz. Zirve marjında bazı müttefik ülke, devlet ve hükümet başkanlarıyla ikili görüşmeler de yapacağım. Bu görüşmelerden hem gündemimizdeki ikili meseleleri, hem NATO bünyesindeki işbirliğimizi, hem de küresel gündemi özellikle değerlendireceğiz. Tabii bu sabah beyaz perdemizin güçlü isimlerinden Cüneyt Arkın'ı kaybettik. Allah amelince rahmet eylesin ve bütün ailesine, yakınlarına, tüm ülkemizin sanatseverlerine, özellikle şahsım, ailem, milletim adına başsağlığı diliyorum. Ve bu düşüncelerle sözlerime son verirken ziyaretimiz ve temaslarımızın da hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Buyurun.
Mustafa Yıldırım, T R T Haber. Efendim, benim sorum bugünkü dörtlü zirveye ilişkin olacak. Ee, siz NATO, İsveç ve Finlandiya'nın yer alacağı dörtlü toplantıya katılacaksınız. Bir süredir Ankara'da ve Brüksel'de yapılan ön görüşmeler ışığının, ışığında siz bugünkü toplantıdan Türkiye'nin beklediği somut adımların atılacağını bekliyor musunuz? Toplantı sonrası e, Türkiye'nin her iki ülkenin üyeliğine ilişkin tavrında bir değişiklik olabilir mi? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, Beklemekten öte az önce de ifade ettiğim gibi biz NATO'nun yetmiş yıllık bir üyesiyiz. Türkiye rastgele NATO'ya katılmış bir ülke değil. Dolayısıyla bu sabah Sayın Biden'la da bir görüşme yaptık. Bu akşam veya yarın tekrar bir araya gelme arzusunu ifade etti. Biz de olabilir dedik. Ve biliyorsunuz dün itibariyle gerek Sayın İbrahim Kalın Bey'i, orta sahada top çevirmekten bıktık. Ve şu an itibariyle de bunlar hep laf üretiyorlar, konuşuyorlar. Aynı günün akşamı